Ee, birçok şehit yakını, gazimiz, gazi yakını şu an bizi izliyor. Ee, ve Nihat Bey, kinimiz bunlar asla bitmeyecek diye mesajlar geliyor bana. Ee, mutlak surette bu bizim hakkımızdır. Bu bizim hakkımızdır. Devlet, devletin bizim yerimize, bizim hakkımız adına konuşması, hüküm vermesi mümkün değildir diyorlar. Bir kere onu söyleyeyim yani. Çünkü Rabbil Alemin öyle diyor. Diyor ki e, kısasta sizin için hayat vardır diyor. Kısasta. Kısas, kısasa kısas yani.
Tabii gönül gönül neler neler arzu eder de işte bir hukuk devletinde yaşıyoruz.
Kısasta şimdi hak divana geldiğiniz zaman, bakın Allah katına geldiğiniz zaman, Rabbil Alemin'in katına geldiğiniz zaman Cenab-ı Allah anaya soracak, anaya, o şehit analarına soracak.
Hı hı.
Hakkınızı bunlara helal ediyor musunuz diyecek.
Nasıl etsinler?
Devlet makam, devlet yetkilisine sormayacak. Kadılara sormayacak veya savcılara, hakimlere sormayacak. Sormayacak. Çünkü kişinin kul hakkına giriyor, kul. Ona helallik verecek olan da öldürülmüş, yani o şehit edilmiş olanın annesidir, babasıdır. Ha şu var. İdam sehpasına gelir de, idam sehpasına gelir de bu hainler asılacağı zaman yağlı ilmiği boynuna geçirdikleri anda şehit anası böyle yapar. Durun. Bakarlar, buyur anacığım derler. Durun der. Gelir o evladını bombalamak suretiyle şehit eden alçağın yanına, ben der hakkımı helal ettim derse, bak bunun sorumlusu hak ancak anadadır, babadadır. Devlette değildir. Ölüm var. Ölüm var, ölüm.
Evlat var.
Ölüm var. Evladı gitmiş. Buna, buna fatura kesecek olan, buna ceza verecek olan bir annedir, babadır. Şehidin annesidir, babasıdır.
Ya da hakkını verecek ona.
Anneleri, babaları hak divana geçmişse, Allah katına gitmişse ona helallik verecek veya ben hakkımı helal etmiyorum diyecek onun eşidir. Hı. O yüzden burada aslında evet devlet kendisi adına bir yargılama yapabilir ama ve lakin idam kararı gelmeden, idam kararı, bu da vebaldir, onu söyleyeyim. Bu da vebaldir. Yarın anne gider Allah'a der ki ya Rabbi der, benim öbür dünyadan alacağım var. Bu devlet yetkilileri idamı getirmediler der. Öldür, öldürmesini istiyor. Kısasta Cenab-ı Allah'ın ayetidir. Cenab-ı Allah vermiş ona o e, hükmü. O yüzden mutlak surette bak söyleyeyim. Bu işin peşini bu millet bırakmaz.
Tabii zaten idam sesleri yükseldi.
Millet bırakmaz.
Vicdanların soğuması, ne ceza verilirse verilsin.
Millet bırakmaz.
Nihat bak iki bin dokuz yüz seksen sekizer kez Ağırlaştırılmış müebbet isteniyor bu kişiler için.
Evet. Yalnız
E, vicdanlar sormayacak ama birden hemen şunu söylemem lazım. Bir hukuk devletinde yaşıyoruz. Hukuk önünde en ağır cezayı alacaklardır. Buna inancımız tam. Ama ne olursa olsun vicdanlar e, soğumayacak. Ama e, burada da hukuka güvenmemiz lazım. E, suça suçla iştirak etmemek lazım.
şimdi Akın Öztürk
Bak güzel bir şey, çok özür dilerim. Sönmez, Sönmez Yıldırım isimli, Sönmez Yıldırım Sönmez ya bir izleyicimiz diyor ki Türk milletinin hepsi bir şehit yakınıdır diyor bak.
çok güzel söylemiş.
Doğru. Hepimiz vatanımızın
Bak ne güzel bir cümle.
Hepimizin zaten.
evlatlarını kaybettik çünkü.
Ya zaten her aileden bir şehit.
Ne güzel cümle.
E tabii ki öyle. Zaten hepimizin e, ateş düşmüyor mu evine?
He.
Bu çok
Vatanımızın
İşte bu cümleyi kurmak
güzel bir şey.
evlatlarını kaybettik.
suretiyle de ne diyor biliyor musun?
Bir daha söyle bak, cümleyi tekrar söyle.
Diyor ki Türk milletinin hepsi bir şehit yakınıdır.
Şimdi dur. Akın Öztürk ne diyor? Yüce milletim. Yüce milletim. Beni yetiştiren komutanlarım ve silah arkadaşlarım iyi bilsin ki bu hain darbe girişimine hiçbir katkım yoktur diyor.
Evet.
Bir kere sen o yüce milleti ağzına alamazsın işte. Çünkü bak senin cevabını şu anda söylemezsem olmaz yorumcusu verdi, dedi ki aslında her şehit bir e, Türk milletinin evine ateş düşürüyor dedi.
Ya bunun bir, şey, bir de bir şey söyleyeyim. Ben yine o mevzuatı falan bilmem. Ben siyasetçi falan değilim. Onu da söyleyeyim. Siyasetçi miyasetçi olma gibi bir derdim de yok, tasam da yok. Şükürler olsun. Biz burada zaten milletin vekiliyiz. Yani mazbatamızı milletten almışız biz. Biz mazbatamızı meclisten değil, halktan almış halkın vekiliyiz zaten.
Fahri vekil oldu.
Sen de vekilsin. Hepimiz burada vekiliz. Yani milletten yana olan, millet adına, hak adına, hakikat adına konuşan herkes vekildir.
Doğru.
Şimdi mevzuatı bilmem, bilme zorunluluğum da yok benim. Bana ne? Mevzuat onu gerektiriyormuş da yasa bunu. Ben yasayı masayı bilmem. Beni ilgilendirmiyor. Ben o şehit anasının hissiyatıyla konuşuyorum. Şehit yakınlarının hissiyatıyla, hassasiyetiyle konuşuyorum. Efendim bunlara darbe işte, darbe suçu eskiye dönüktür, geçmişe dönük idam olmaz. Kim diyor bunu? Allah'ın ayeti mi söylüyor böyle bir şey? Allah'ın ayeti mi söylüyor? Geçmi, idam gelse dahi bugün itibariyle suçlanacak ve bugün ve bugünden sonraki suçlar karşısında ancak gelir. Hadi lan orada, hadi orada. Öyle bir şey yok. Kim diyor bunu? Allah mı diyor? Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey var mı? Allah mı diyor? Bu Allah'ın hükmü müdür? Hayır. Anayasadır. Milletin yasasıdır.
Değişir.
Parlamentoda vekiller yapmıştır. Kul yapımıdır. Kul yapımıysa kul da oraya maddeyi düşer. Evet, bazı suçlar bundan sonrasıyla alakalı olabilir. Kişisel, bireysel suçlar. Ama ve lakin bu bir işgal girişimidir. Savaş suçudur. Savaş suçudur bu. Çünkü bir savaş yaşandı. Ülkeyi işgal etmeye kalktılar. Savaş suçudur. Savaş suçluların da cezası noktasında geçmişi de olmaz, geleceği de olmaz.
Bu geçmiş falan değil ki, bu günümüz yani Nihat, zaten öyle bir geçmiş falan da yok.
Suçlu suçludur. Assınlar bunları.
Şimdi ben iki şey sadece not ettim, iki cümle aktaracağım size.
Evet.
İddianamenin özetinin okunması bile yaklaşık bir buçuk saat sürdü. Ee, az önce de söylediğimiz gibi bu askeri kanadın, FETÖ'nün bir numarası olan e, hain de Akın Öztürk de benim alakam yok, haberim yok, vatanımı milletimi seviyorum gibi şeyler söyledi.
Evet, bunların bunu.
Ben onun dedik, dediği lafları burada tekrar etmeyeceğim.
Bunların hiçbirinin, bunların hiçbirinin haberi yok zaten. Bak ben sana söyleyeyim İlker'cim.
Tabii haberleri yok olaylardan.
Bunların hiçbirinin haberi yok. Bunlar üç maymun.
ByLock neymiş, bir dolar neymiş, bunlar ne ki yani, kimse bilmiyor.
Yok bilmez, soruyorlar adama. Kardeşim bir dolar çıktı. FETÖ'cülük noktasındaki en önemli delillerden bir tanesi bir dolardır.
F serili bir dolarlar.
F serili bir dolar. Kardeşim sen sende F serili bir dolar vardı. Aa, bir dolar mı?
O ne?
E çocuğuma herhalde harçlık vereceğim diyor. Darbe yapıyorsun. Aa, yok vallahi ben oraya... Ya bu Adil Öksüz denen alçağı sordular. Akıncı'daki onu bırakan hakim de alını tekrar bıraktı. O da enteresan. Adil Öksüz diyor ki arkadaşlar mahkemede ya mahkemede askeri üssün içinde yakalanan adamın ifadesinde şunu söylüyor. E diyor ben oraya tarla bakmaya gitmiştim.
Hmm, arsa.
Ya arsa bakmaya gitmiş.
Evet evet.
Arsa alacakmış. O yüzden bunların yapmış olduğu ve yapacağı bütün bütün tabii canım zaten FETÖ oradan söylüyor Amerika Pensilvanya'dan.
Bu da bir ağız birliği yani, değil mi?
O diyor itirafçı adındaki iftiracılar diyor cenneti bırakıp cehenneme diyor talep eder hale geldiler. O yüzden onlar asla söylemezler ama bunların açık söyleyeyim benim kanıma dokunuyor. İçeride bu şekilde yedirilmesi, içirilmesi benim zoruma gidiyor.
Şimdi mahkeme başkanı Oğuz Dik darbe girişiminin yaşandığı gece Akıncı üssünden Ankara'yı bombalayan pilotlarla yaptığı telsiz konuşmalarını kendisine hatırlatıyor. Diyor ki benim alakam yok diyen, çünkü Akın Öztürk'ün konuşmaları var, emirleri var. Diyor ki bu görüşmelerin net olarak bana ait olup olmadığını bilmiyorum. Görüşmelerin hangi ortamda yapıldığını hatırlamıyorum.
Bilmezler.
Hmm.
Bu görüşmelerin bir kısmının bana ait olmadığını, bir kısmının da bana dikte ettirildiğini tespit ettim. Yani o gece yaşananı bilmiyor, sonradan düşünüyor, düşünüyor, tespit ediyor. Bu bir garip.
Bilmez, bilmezler, bilmezler.
Dikte ettirildi diyor yani.
Bir şey daha var. Bunun üzerine mahkeme başkanı Oğuz Dik de diyor ki o gece yurtta sulh hareketini icra ediyoruz şeklinde bir konuşmam da var.
Bilmezler.
Buna ne diyeceksin? Yine diyor ki cevap olarak bu konuşma bana aitse hangi şartlar altında bunu söyledim bilemiyorum. Bununla ilgili çalışmam devam ediyor. Hani dedin ya o dosyada ne var?
Yazıklar olsun.
Ee, böyle cümle cümle çalışıyor herhalde.
Ha. Te, demek ki çalışmaları devam ediyor.
Üzerine yazıyor. Bak bununla ilgili çalışması devam ediyormuş.
Ama zaten o en büyük sufleyi e, ele başından aldı ya hani e, duyup bilmemezlikten gelin. Nasıl? Baylo bilip de nasıl dedi? Ne o? Balyok. Bilmemezlikten gelin suflesini zaten başta aldı o iki hafta önce. Tabii. Şimdi bütün herkesin e, ağız birliği yaptığı tek şey var. Biliyorsanız bilmemezlikten gelin.
Vallahi kardeşim bunlar devletin, ben sana söyleyeyim, bunlar bu milletin vergisiyle alınmış olan silahları millete çevirdiler. Açıkça da tekrar milleti katlettiler, milletimizi şehit ettiler, milletimize bombalar attılar, milletimizi taradılar. Ee, Şimdi de açıkçası yine bu milletin vergisiyle cezaevinde bunlara bakılması benim zoruma gidiyor. Bak benim vergimle benim vergimle aldığım bu silahları kimle, neyle aldılar? Bu devlet neyle aldı bu silahı, topu, tankı, tüfeği, helikopteri, savaş uçağını? Milletin vergisiyle aldılar. Şimdi bakıyorsun içeride yine benim vergimle, senin vergin, onun vergisiyle bunlara bakıyorlar. Bunların içeride kaldığı her dakika, her saniye bu millete zulümdür. Ee, zalime merhamet de mazluma zulümdür, onu söyleyeyim yani. Daha fazla bu mazlumlara, bu millete zulmetmesinler. Bence yargı, yargıdan ziyade parlamento, parlamento çıkaracak olan parlamentodur o yasayı. Mutlak surette artık bu idam yasasının bir an önce e, gündeme alınması lazım diye geçelim abi.
E, vicdanlar rahatlamıyor çünkü.
Evet. Evet.
on ikisi firari, iki yüz yirmi bir sanığın bir numarada da FETÖ'nün yargılandığı bu davanın e, devam edeceğini söyleyelim.
Evet.
E, on altı Haziran'a kadar e, herhalde bütün bu suçlanan kişiler e, hakim karşısına çıkmış olacak.
Takipçisi olacağız biz de.
Bu arada Nihat, nasıl bir olay atlattık? Son bir şey göstermek istiyorum size.
Lütfen.
on beş Temmuz gecesinde herkesin gözünde bir manzara var. Sonrasında yaşadığımız bir felaket, kaybettiğimiz şehitler, ocaklara düşen ateşler var. Bakın o gece bir hastaneye götüreceğim şimdi siz.
Ya ekran başı bunu iyi izlesin.
on beş Temmuz gecesi sadece bir hastanenin koridorunda yaşananları görelim ki ne atlattık.
Ekran başı izlesin.
Onu bir kez daha anlayalım.
Bir de şunu söylemek lazım ek olarak, ek olarak şunu söylemek lazım.
Lütfen.
Bu zalimler karşı bizim bizim milletimiz merhametlidir. Bak onu söyleyeyim. Bizim milletimiz merhametlidir. Dünyanın en merhametli insanı bizim insanımızdır. Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Türküyle. Böyle bir af, af etme, af etme özelliği, merhamet özelliği dünyada hiçbir ırkta yok.
Unutmayalım ve affetmeyelim mi diyeceksin?
He, şimdi olur da, olur da ey ekran başı, ey ekran başı, olur da bu zalimlere, şu alçaklara karşı o kininiz, nefretiniz soğur da, soğur da zerre-i miskal kadar böyle kalbinizde bir buğz ederseniz af noktasında bu görüntüleri izleyin. Şimdi izleyelim o zaman.
Buyurun. Çok küçük bir şey arkadaşlar.
Evet evet tam ekran verelim ya.
Etrafı da gri olunca.
Evet.
Kardeşim çok kalabalık dışarısı. Tamam sabret, sık dişini kardeşim.
Çekmem lazım abi. Buna şey deniyor, provokasyon deniyor. Sakin lütfen. Tamam.